Videomuz yine gençliğine bu kadar.
Otix. Midir nedir?
Ha, ok aldım. Allah.
Oklar tek atıyor bak. Oklar tek atıyor, kılıçla tek atamıyorsun, tamam mı?
Tamam, anladım. Adam nereye gitti?
O headshot.
O öldüm. Ha, doğdum yine. Hani oklar tek atmıyor.
Tek atıyor oğlum, vurman lazım.
Oğlum yine öldüm. Görüyor musun sen beni? Oo. Oğlum bu ne? <laughs> Video çekmeyeceğim ben.
<laughs> Oğlum ya oynayamıyorsun.
Abi ölüp duruyor. Oha adama bak. Adam tek attı bana.
Okla tek atıyor.
Oğlum bir tane ok var. Öldürdüm.
Tamam, öldürünce bir daha geliyor.
Öldüm. Şu anda bir kişi öldürdüm, görüyor musun? Sen neredesin? Ha diyorsun 3 kişi öldürmüşsün.
Ben şu an savaşıyoruz.
Oğlum.
Lan. Oh. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Barış bak beni vurma.
Tamam.
Adam.
Allah Allah Allah.
Lo.
Oğlum ne oldu? Yani odadan çıktı.
Oha headshot vurdu.
Lan.
Ha. Ya sen nasıl bir <laughs> hayvansın ya?
Oh. Ya Kaan. Odadan çıktı. Nasıl çıktın sen? Güzel mi sana bu, beğendim. Tek atıyor. Oğlum burada 5 kişi var. Almıyor beni. Aldı. Başka yerde girdim Kaan. Sen yoksun.
Tamam. Oh shit.
Video devam ediyor. Haberin olsun.
Aa, beni vurdu.
Allah kabul etsin.
Kaç kişisiniz?
80 saniye sonra oyun başlar. Ha sen de geldin lan. Kaan neredesin?
Oo, disco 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 disco. Video devam ediyor mu?
Yani.
Oğlum kapatma lan. Disco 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 disco.
Ay. Herkes senin gözünün altında.
Disco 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 disco. Daha 60 saniye var.
Olsun. Oyunu sevdim. Bir de oyundan çıktı.
Barış.
He.
Seninle doğru düzgün konuşalım.
Gözüme bakarak konuş. Gözüme bak.
Bakıyorum. <laughs> Tipe bak ya.
Ya bir şey.
Barış. Adam ol. Kafa atarım lan sana.
Olmuyor.
Kafa atarım oğlum.
Gel lan.
<laughs> Uçan tekme o ya.
Wow, uçan el <laughs> ne alakaysa. Wow. Barış, seninle bir göz göze gelmenin zamanı geldi pislik. Ne bakıyorsun oğlum? Oğlum.
Oğlum bende shift çalışmıyor.
Hadi skur skur.
Ha, çalışıyormuş.
Skur skur. 10 8 7 6 5. Hadi Barış.
Aferin çocuğuma, saymayı öğrenmiş.
1 başla.
Allah Allah.
Lo. Skur skur.
Oğlum bir ben mi geldim? Neredesin sen?
Oo, çok güzel vurdum adamı.
O adam beni arkadan vurdu.
Oo, yine. Double kill. Oo, triple. 3'te 3.
Ya adam beni öldürdü.
Oo, 4'te 4.
Oha, ne arattı?
Oh shit. <laughs> Aa, vurdu. Lan. Oo, güzel vurdu.
Öldürdüm. Allah. Bir kişi öldürdüm, gördün mü?
Oğlum ok çok güzel vuruyor.
Gördün mü Kaan?
Aa, gelemedim.
Öldürdüm.
Helal sana.
İki kişi.
Vuramadım lan. Böyle saçma bir şey mi var lan? Adamı vuramadım. Aa, vuruyor. Lan! Vurma. Baba. Birinciyim lan. Oo, 9 kilo oldu.
Oğlum yakında adam yok. Vuramıyorum.
Oo, kaçırdım.
Allah. Öldüm ya. Birinci misin sen?
Ay, ikinciyim.
Ben iki kişi öldürdüm. Kaan gel bir sen de. Beni vurma ha.
Neredesin ki?
Kapışıyorum şu anda. Oğlum bu ne ya? Oğlum yine odadan attı beni.
Oğlum çok fazla ölünce odadan atıyor.
Başlayacağım. Sanki benim evimde oynuyor.
Hadi be. Oğlum bu videoyu asıl ben çekecekmişim ha. Çok efsane oynuyorum şu an.
Gel ya. Geleceğim Kaan, bekle. Başka odaya girdim. Gelsene buraya.
Oh shit. Çok güzel oldu.
Ya video uzun olmasın.
Bitir o zaman, başka bölüme geçelim.
İki tane çekeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şimdi bir daha çekeceğiz. Güle güle Kaan.
Ne?
Bay bay de.
Ha, güle güle arkadaşlar. Orucunuzu tutmayı unutmayın.
Hadi yapın söyle. Videoyu beğendiyseniz
Abone olmayı unutmayın. Like tuşuna basarsanız daha çok video gelmeye başlar. Yani.
yorum yazmayı da unutmayın. Paylaşın bir de videoyu.
Oh shit, vuracak.
Hadi bay.
Ah!